Değerli kardeşlerim, değerli vatandaşlarım, eğitim ve öğretim hiçbir zaman ve şartta taviz vermeyeceğimiz ilk ve birinci önceliğimizdir. Kıymetli Alperen kardeşlerim, bakın Türkiye'de son yıllarda özellikle çocuklarımıza karşı çok cani ve sapıkça cinayetler işleniyor. Aynı şey kadınlarımıza ve kızlarımıza da yapılıyor. Son olarak Müslüme evladımızın başına gelenler hepimizin yüreğini dağladı, canını yaktı ve ciğerlerini parçaladı. Şehit kanlarıyla sulanmış bu aziz vatanda bu kansızlar ne zaman oldu da ortaya çıktı? Gerçekten bunu anlayamıyorum. Şimdi her kadın cinayetinde ya da istismar edilmiş çocuk cinayetinde biz ne duyuyoruz? Hak ettiği cezayı alacak. Nedir hak ettiği ceza? Müebbet hapis. Yeter mi? Yetmez. Böyle suçlarda müebbet ya da ömür boyu müebbet hapis bizi şahsen tatmin etmiyor. Aileleri de etmiyor. Hak da, adalet de yerine gelmiyoruz. Biz Türk'üz ve Müslümanız. Kısasa kısas istiyoruz. Evet. Biz bunu söyleyince diyorlar ki Büyük Birlik Partisi Alperenler idam istiyor. Evet istiyoruz. Lakin biz her suç için idam gelsin demiyoruz. Biz sadece iki suç için. Bir, işte Müslüme evladımız gibi ya da Cengiz kızımız gibi genç kızlarımızı, körpe evlatlarımızı kansızca, hayasızca, ahlaksızca, canice katleden sapıklar için istiyoruz. İkincisi de bizzat kurşunu sıkıp bombayı patlatan askerlerimiz, Mehmetçiklerimiz, polislerimiz ve öğretmenlerimizi öldüren vatan haini, katil sürüsü teröristler için istiyoruz. En önem verdiğimiz hususların başında gençlik teşkilatımızın şiddetten ve provokasyondan uzak durmasıdır. Lakin siyasi, ideolojik, vatan millet temalı hususlarda sokak çatışmalarından ve kitlevi eylemlerden uzak durmalısınız. Son günlerde sandıkta umduğunu bulamayanlar bugünlerde özellikle marjinal Sol grupları ve terör gruplarını öne sürerek sokaklarda çare aramaya başladılar. Ve kendilerine hedef olarak da sokaklara çıkmayı belirlediler. Onlara da buradan diyorum ki sokaklardan uzak durun. Bir kere daha söylüyorum. Esasen biz sokakları da iyi biliriz. Bu süreçleri de tecrübe etmiş bir hareketin mensuplarıyız. Ancak illaki sokak diyorsanız emin olun ki ve bu millet ve bu gençlik size sokakları da sandıkları da dar etmesini bilir diyorum. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu. Merhum liderimiz yaşasaydı bu sürecin geldiği noktayı canı gönülden destekler ve büyük bir bahtiyarlık duyardı. Türk Devletleri Teşkilatı cihan şumul mefkuremiz için önemli bir basamaktır. Ama bu çerçeve son değildir. Afrika, Asya, kocaman İslam dünyasını kapsayacak cihan gücüne dönmek için Turan bir son değil, bilakis bir başlangıçtır diyoruz. Bu vesile Türk Devletleri Teşkilat Birliği'nin kurulmasına öncülük eden Sultan Bey Nazarbayev ve en son Türk Devletleri Teşkilat Birliği'nin başkanlık eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Türk Devletleri Teşkilatı'na katılan Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kırgızistan devlet başkanlarına ve tüm kardeşlerimize selamlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca gözlemci olarak gelen Macaristan'a da teşekkür ediyorum. Ve bir beklentimiz var. O da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de birinci safha olarak Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci olarak katılmasını dört gözle beklediğimizi buradan ilan ediyorum. Ben Türk'üm, Türk esir olmaz.
Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Ve ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz. İnşallah 2023 yılı hem partimiz ve ocağımız için hem de Cumhur İttifakımız için yeni bir başarı yılı olacaktır. Ben buna yürekten inanıyorum.
Yesevi'den Taceddin'e Alperen Buluşmaları programımıza, Gençlik Kurultayımıza teşrif eden Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici'ye çok teşekkür ediyoruz.
Uçsuz hayaller boyunca ben hep seni, hayaller boyunca ben.
Zulüm dolu saltanattan in oğlum. Zalimlere duymalısın kin oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Böyle güzel bir topluluğun karşısında heyecanlanmamak mümkün değil. Değerli Genel Başkanım Mustafa Destici Bey'i selamlıyoruz. Onun yönetim kurulunu, tüm Anadolu'dan gelen